Merhaba arkadaşlar, Roblox'ta kütüphaneden kaçacağım. Kütüphaneci de iki tane kütüphaneci var. Onlardan kaçacağım. Daha orada mı kaldı neyse. Hemen şöyle zil açalım. Din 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 din. Yangın oluyor. Nani nani. Hep o kısımda biraz. Özürle. Orada olmanın sırası mıydı? Ya git ya git git git. Bir kütüphane çıktı önümüze ya. Koş koş, nerede bakamam. Buradaymış ya. on saat kütüphaneden kaçacağım diye. Burnumu bekledim. Koş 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 koş. İyi git. Almış cetvelde. Bu hem bu hem öğretmen hem kütüphaneci resmen. Neyse. Ve on saatti. Mutlu mutlu yüzüp gitti gitti. Gitti gitti. Gitti gitti. Bazı bir şey şu, şu tuşla kaçış oyunu var. Ama şu an onları oynamıyorum. Tek boştan kaçış gösterseydi. Bu ne beslen zaten maymun mu var süpermarket kaçışı. İyi. Tam kapıda ya. Biliyorum var, hızlı bitmesi gerek ama neyse biraz uzun sürecek ya. Ne uzun sürecek. Neyse hatta. Düğme yap bas bas bas. İki güç butonu bulacağım ya. Düğme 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 düğme. İkinci düğmemiz de burada. Kütüphaneciden de onu kaçınca var ya bir yakalarsa bin cetveliyle döver döver. Ben sadece kaçışlarda hiç ölmedim. Evet. Hiç yandım. Bebekten kaçarken, dededen kaçarken. Sadece kapışmada da ölmedim dedi. Ama bebekten de yapamadım zaten. Ve fırlıyorum. Şimdi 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 şimdi. Şimdi geliyor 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 geliyor. Bu kadar zor ki. Evet evet evet. Ve geldim. Ve ben burada oyun mu gördüm sanki? Evet, benim oynadığım oyunda şu an çıktım.
Burası şu an geçeceğimiz yer. İyi, hemen atlayalım. Ve sen geç, sen geç. Sen geç, kim sen? Evet ve şimdi köprü var. Ay burası bir de kırık ya. Ne kırıkmış kütüphane. Bu ne? Resmen kütüphane için sevgilisi bu. Neymiş ya? Bu arada. Bir de kütüphane kitapları var. Ben de kitap okumaya geldim ya. Hani ya sen var ya çok güçlüsün. Gör bu benim dibimde. Yanarsan var ya ayva yedik bütün. İyi bu zaten kütüphane. Zaten ay ya. Bunu hiç yemeyeceğim sandım. Hadi ya hadi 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 hadi. Kusura bakma. Ama sen savaşmak da ve o gelemeden yaptım işimi. Hadi ya hadi hadi. Sanki ama çok bayıldım. Açıldı orası. Aslında kamera adam var. Onun geçtiği yerde de savaş var ama o çok zor. Ben bile yapamıyorum. Bu bana çok işe yarayacak resmen. Ay. Ama hiç işe yaramazdı. Demeyeceğim sana. Çünkü sen, çünkü sen hiç anlamam sağlayacaksın. Neyse neyse diyorum. Hadi ondan tahta mı atacaksın diyor. Ya bu ne ya? Geçeceğim yeri şimdiden buldum. Alalım al. Bırak diyor. Şuraya dümdüz bir bırakayım. Buradan da atlarız. Ne olacak ne olacak? Buraya da koyarız. Var ya bir video göndereceğim. Bu üçüncü videom ya. Ya ben postan kaçış oynamam çünkü postan kaçış Efe, Efe bir parkur var, o bitmez. Hadi hadi. Hadi on saat beklemem ya.
Ben zaten ilk videom bu bebekten kaçıştı. O polisin de yakalayışını gördüm. Ne kadar varmış ya kaçış. Girdim mi bile eli atıyor. Resmen başım yerde. Başı yerlerde atlayacaktım ama artık bu köprü sayesinde atlamayacağım. Ben yönün bakına girdim resmen. Roblox oyunu. Evet, bazı, bazı oyunlar zor ayarlar ama ben ayarlamayı ablam biliyor ama ben de ayarlamayı artık biliyorum. Sağlamak yeter ama ama iki ama doğum günü tarihini sağlayabilirim. Sonra kullanıcı ad var. Onu biraz uzun yapacağım. Kırmızı bir şey çıkarsa olmaz. on saattir benim var. Resmen ya resmen de buralardan geçiyorum. Buralar. Geç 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 atla atla. Ne yapıyorum ya? Bir de orada kalmıştı yapacağım. Ben daha ben daha özgürlüğe doğru gidiyorum. Özgürlüğe doğru, özgürlüğe. Hadi hadi hadi. Hadi yürü ya, kütüphaneci var ya. Kütüphaneci ve sevgilisi bir de ya. Bir de bir de bir şeker var diyecektim. Sen mi geldin ya? Böyle kalmışım. Ya ben bayağı da bir göz bakışla oynuyorum bu sefer. Şöyle bir oynayayım. Hadi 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 geç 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 geç. Bakış ince de. Ben göz bakışı biraz daha kolay. Ben göz bakışı kolay değil. Koş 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 koş. Ya beni öldürme lütfen bak. Bak bak. Bak lütfen beni öldürme. Hı, şimdi kremlerden başmen bir öğretmen bir kütüphaneci ya. Neymiş ya? Bunun hırsı kütüphaneci. Allah. Neymiş ya? Bir öğretmen bir, bir de kütüphaneci. Şimdi çık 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 çık. Kalemlerden merdivene, kalem merdivene. Şimdi neyse, evet burada hızlanacaktım. Kıvır. Şimdi geç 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 dümdüz atla atla. Resmen burada ölmemem lazım. Bak son, burası son. Özgürlüğe doğru, sona doğru gidiyoruz. Bitti bitti oyun ya, resmen bitti sadece. Çok az şey kaldı. Bu da bu da kapış kapış kapış. Kalemler. Bizim öğretmen şu anda. Geldi. Tek, tek gözlüler ya. Böyle öğretmen yoktur yani. Tek gözlü, tek gözlü, bir gözlü var bir de.
Fırla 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 atla fırla fırla atla. Hadi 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 hadi, hadi bitti bitecek ya. Son bir dakika. Çok az kaldı oyun bitti bitecek. Bu ne? Ya. Da geçerken olacaktı ama. Hadi hadi. Ben başarabilirim, kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum. Kendime güveniyorum. Ve atlıyorum atlıyorum. Özgürlüğe doğru, hadi özgür. Hadi hadi burası son. Lütfen atlayayım. Ve sona geldi. Uf, şimdi çok az bir şey kaldı da. Bu oyunu bakını zaten buldum ya. Burada güvende bir kalayım, çok hızlı yapacağım. Ay, içeri mi geliyor bir de? Evet anladım anladım anladım. Mega robot. Mega robot diyor. Bu ne ya? Teli var teli. Var sen daha kolaysın resmen. Bu kütüphaneci çok daha. Üstüme atla gel gel. Gel üstüme atla. Nerede bu? Nerede bu kütüphaneci? Herkes takılmış orada. İyi takılsın takılsın. İyi. Onun hakkında gelmek daha kolay. Hakkından gelmek daha kolay. İyi iyi çok kolay çok kolaysın ya. Hatta aşağı mı geldi? Canı az kaldı ama. Çıkarma. Mega robot diyor. Var ya bu robot da neyse. Neyse neyse. Git git git. Ne? Ne? Aldım. Git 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 git. Çok çok. Hadi, hadi özgürlüğe gitmek istiyorum ya. Gittim buraya senden. Ya bu içeri mi girdin gerçekten? İçeri girdin söyleme ya. Ya oraya orada tıkıldın söyleme ya. Onu da söyleme ya. Ay bu kadar girdim ya. Resmen bu ne? Ama ama ne? Hep buraymış ya. Merhaba. Ha ne? Merhaba diyorum bu sende. Tamam tamam konu atlamak. Tamam konu atlamak. Tamam atlamak konu. Tamam atlamak konu. Tamam tamam. Aynen. Hadi hadi hadi. Oyun bitecek ya. Şimdi sırası mıydı? He, demek robot. He, az kalmış. Az kalmış. Ben var ya. Ben hemen bitiririm. Da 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 va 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 va. Kaç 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 fırla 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 fırla. Hakkında gel hakkında gel. Baba he he. Oyunum kolaylaşsın oyunum kolaylaşsın. Hadi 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 hadi. Tamam.
Videodayım ya. Resmen mi? Çok az kaldı, çok az kaldı. Şimdi senin var ya canının hakkından geleceğim. Seni, senin var ya hakkını ödeteceğim. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Hadi hadi hadi. Çok az kaldı. Hadi. Hadi hadi hadi. Havası açıldı. Aa, araba mı? Araba araba araba. araba. Evet, final araba. Final araba. Bitirdim oyunu. Git diyor. Ay gidelim ya. Ben var ya. Çok iyi şöyle. Şöyle çok iyi gidiyoruz gidiyoruz. Atlamayın, atlarsam sıkıntı sıkıntı. Atla sıkıntı diyorum ya. Atlamayı mı bir de tercih ettim. Böyle kütüphaneci. Ana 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 ana. Bakın ne yapayım. Ha, kütüphanecimiz geldi. Evet, ben de dans ediyorum. Oyunu resmen bitirdik ya. Dans dans dans. Ha, şimdi bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla Roblox istiyorsanız abone olmayı sakın unutmayın. Hadi bay bay.